Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Trendyol yüz elli T L kampanyası hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle hesabım kısmına tıklayıp Trendyol cüzdanımızı aktif ediyoruz. Bakiye seçeneğimize tıkladığımızda direkt Trendyol cüzdanı aktif etme seçenekleri çıkacak. Oradan Trendyol cüzdanımızı aktif ettikten sonra herhangi bir ürünlerimizi favorilere ekliyoruz. Favorilere ekledikten sonra koleksiyonlar kısmına gelip artı kısmından herhangi bir isim verdikten sonra koleksiyonumuzu oluşturuyoruz. Ardından ürünlerimizi seçip ekle kısmına tıklayıp koleksiyonumuzu oluşturmuş olacaktır. Ben oluşturduğum için tekrar oluşturmayacağım. Buradan paylaş kısmına gelip oluşturduğumuz koleksiyonları WhatsApp ya da bağlantıyı kopyalayıp tanıdığımız kişilere atıp kaydedilmesini sağlıyoruz. Ardından hemen bir kaydetme nasıl kaydet yapıldığını göstereyim. Linkimize tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Sağ üstten kaydet kısmına tıkladığımızda artı bir şeklinde burada gördüğünüz için yirmi kaydedilme, altı kaydedilme şeklinde veriler buraya geçmiş olacak. Bu on kaydedilmeye beş lira ve toplamda üç koleksiyondan yüz elli T L kazanmış olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Açıklamaya bıraktığım linkten karşılıklı kaydedip yorumlara kaydettim diye bırakıp karşılıklı bir şekilde yardımlaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.